Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Meclis adabı ve hukuku ile alakalı gelen rivayetler kitabımızın üç yüz yirmi üçüncü rivayeti. Ali bin Ebi Talib radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu aktarır bize. El mecalisu bil emane. Meclislerin güzelliği orada bulunanların güvenilirleri, güvenilirlikleri iledir. Yani güven duymaları, güven aşılamaları, güven vermeleri iledir yani. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ haddese raculu raculen bihadîsin thumme iltefete fehu emâne. Bir kimse bir kimseye bir şey anlatınca duyulmasından korkarak sağa sola dönüp bakarsa bu konuşma bir emanettir, gizlenmesi gerekir. Yani bulunulan ortamda bir söz söyleniyor. O sözün de oradan, o meclisten dışarı çıkması istenmiyorsa o emanettir. Bir kimse de onu dışarıya aktarırsa hıyanet etmiş olur. Şa'bi Rahimullah'ın rivayeti ennel Abbas ibn Abdülmuttalib kâle libnihi Abdillah ya buneyye ara emirel mu'minine yudnike fahfaz minni hisalen thelâfen la tufşiyenne lehu sirran ve la yesma'anne minke keziben ve la tegtebenne indehu ahaden. Şa'bi rahimullah, onu tanıyalım Şa'bi'yi. Amr bin Amir bin Şurahbil bin Abd Zikibar El-Şa'bi El-Himyeri, künyesi ise Ebu Amr olup on dokuz Hicri senesi altı yüz kırk miladi yılında doğmuş, tabiindendir. Hıfzı örnek olarak gösterilir. Abdülmelik bin Mervan ile bağlantı kurmuş, onun dostu, gece sohbeti, sohbet arkadaşı ve Rum kralına giden elçisi olmuştur. Güvenilir hadis ricalindendir. Ömer bin Abdülaziz onu kadı yaptı. Fakih ve şair idi. Hemdan kabilesinin Şa'b oymağına nispetle kendisine Şabi denilmiştir. Hicretin yüz üçüncü miladi yedi yüz yirmi bir senesinde vefat etmiştir. Zirikli bunu a'lamında bize aktarıyor. Hatta Rum tarafına elçi olarak gönderildiğinde o bir mektup yazar. Bu mektubunda aslında asıl amacı Rum, Bizans'ın Müslümanların arasını, birliğini, beraberliğini dağıtmak ister ve bunu Amr, yani İmam Eşşabi bunu anlar ve o dönemin halifesi de bu işin farkına varır. Yani bir mektup yazar. O mektubunda Müslümanların birliğini, beraberliğini bozmak ister. Bir taraf olup diğer tarafı yıkmak ister. Ama halife bunun anlayışı ve İmam Şabi de bu konudaki ferasetinden dolayı bu Bizans'ın oyunu bozulur.
İmam Şabi'nin aktardığı bize bir rivayet. Abbas bin Abdülmuttalip oğlu Abdullah'a şöyle nasihat etti. Oğulcuğum, görüyorum ki Emirül Müminin seni kendine yaklaştırıyor, sana saygı gösteriyor, meclisinde bulundurmaktan mutlu oluyor. Benden dinleyeceğin şu üç haslete uy. Onun hiçbir sırrını ifşa etme. Senden asla yalan söz işitmesin ve onun yanında hiç kimsenin gıybetini yapma. Çünkü devlet otoritesi onun elinde olduğu için, yani bir yöneticinin yanında vali olur, devlet başkanı, belediye başkanı, kaymakam olur. Onun yanında birinden bahsettiğin zaman olabilir ki ondaki yetkiden dolayı ona zarar verebilir. Onun için bunu yapma diyor İbn Abbas, şey Abdullah İbni Abbas'ın babası Hazreti Abbas radıyallahu anhu. Cabir bin Abdullah'tan gelen bir rivayetine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El mecalisu bil emane illa selâsetu mecalise. Meclisin yusfeku fihi demun haram ve meclisin yustahallu fihi farcun haram ve meclisin yustahallu fihi malun min gayri hillihi. Efendimiz Aleyhisselam meclislerin güzelliği ve şerefi ehlinin emanete riayetiyledir. Ancak üç meclis bunun haricinde. Bunlarda yapılanlar ifşa edilmesinde sakınca yoktur. Kendisinde haram kanın döküldüğü meclis. Yani bir ortamda bir tane adamı haksız yere öldürüyorlar. O zaman bunun devletin duyması gerekir. Haram fercin, zinanın helal kılındığı, yani zina ediyor, böyle bir meclis ve helal olmayan malın helal kılındığı meclis. Yani adam gasp ediyor, hırsızlık yapıyor. Bunun da devletin duyması, devlete ulaşması gerekiyor ki o gasp edilen mal, hırsızlık olan mal ne yapsın? Sahibine ulaşsın, o adalet yerini bulsun. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabiinet ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.